Kars Milletvekili Sayın Gülistan Kılıç Koçyiğit'e aittir. Buyurun Sayın Koçyiğit.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Vekiller, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Evet, bir AKP klasiğiyle yine karşı karşıyayız. Artık torba kanun teklifleri yapmak yerine çuval kanun teklifleri yapıyorsunuz. Maşallahınız var bu konuda. Her gün birbirine benzemez onlarca kanun maddesinde değişiklik yapıyorsunuz ve onları getirip bir torbanın, bir çuvalın içerisine koyarak da yasama faaliyeti gerçekleştirdiğinizi iddia ediyorsunuz ama bunun böyle olmadığını çok iyi biliyoruz. Aslında bu yaklaşımınızla meclise, halkın iradesinin tecelli ettiği yere de nasıl baktığınızı da açık ve net bir şekilde göstermiş oluyorsunuz. Bununla siz burayı bir yasama fabrikasına çevirdiniz. Evet, plan bütçeden veriyorsunuz, meclise havale ediyorsunuz ve yayınlayarak da yasayı hayata geçiriyorsunuz. Ama ne meclis tam olarak ne tartıştığını biliyor, ne de halkımız aslında onların aleyhine nasıl yasal düzenlemeler yapıldığını anlayabiliyor. Şimdi bu genel hukuksuz, genel olarak halktan kaçırma uygulamalarınızın bir diğer göstergesi de ayın 11'inde, 11 Aralık'ta toplanacak Asgari Ücret Tespit Komisyonu. Şimdi asgari ücret neden önemli? Çünkü Türkiye açısından, Türkiye açısından değil aslında, bütün ülkeler açısından en düşük işlerde, niteliksiz işlerde çalışanların ücretini, yani onun altında çalışılamaz diyen bir ücret seviyesini belirliyor. Ama ülkemiz açısından asgari ücret artık bir ortalama ücrete dönmüş durumda. Çalışan işçilerin, emekçilerin %60'ı, 65'i asgari ücretle çalışıyor. Ama asgari ücret sadece bu açıdan da önemli değil. Bir de genel ücretler üzerindeki etkisi açısından, diğer çalışma sektörleri üzerindeki etkisi açısından da önemli bir ücret. Ama siz ne yapıyorsunuz hali hazırda değerli arkadaşlar? Asgari ücreti açlık sınırının altında tutuyorsunuz. Bakın bugün asgari ücret 11.402,3 TL ama bu ülkedeki açlık sınırı 14.025 liraya yükselmiş durumda. Yani açlık sınırının altında çalışan milyonlarca işçi, milyonlarca emekçi var. Ve bugün aslında siz asgari ücreti en son tespit ettikten bugüne kadar reel ücretlerde yaklaşık 3.500 liranın üzerinde erime oldu, alım gücü düştü artan enflasyon nedeniyle ama siz ara dönemde hiçbir düzenleme yapmadınız. İşte Aralık gelsin, asgari ücret tespit komisyonu toplansın diye olayı oyalayıp duruyorsunuz. Peki bu asgari ücret tespit komisyonu gerçekten işçiden, emekçiden yana bir tespit komisyonu mu? Hayır, 5'ini hükümet temsilcisi var, 5 de İşverenler var. 5 tane sadece işçiden yana orada temsilci oluyor ama o da çoğu zaman zaten sizin bu ülkeye dayattığınız sarı sendika mantığı üzerinden, yandaş sendika mantığı üzerinden onlar da aslında görüntüde işçi sınıfının yanında gibi görünen ama aynı zamanda aslında sermayenin değirmenine su taşıyan bir durumdalar. Bunun sonucunda ne oluyor? İşçi sınıfının pazarlık gücü düşüyor, bağımlılık oranı artıyor ve bir çalışan yoksullar sınıfı oluşuyor bu ülkede. Çalışan yoksullar sınıfı, milyonlarca insan çalıştığı halde ekmeğe ulaşamıyor, konuta ulaşamıyor, birçok şeyden mahrum kalıyor. Zaten sosyal ve kültürel harcamaları bu konudaki parametrelere değinmeye bile gerek yok. Çünkü artık bugün insanlar sadece kirasını yatırmak, gerçekten çocuklarını okutmak üzerine bir meseleyle ücretlere bakıyorlar ama bu da olmuyor. Şimdi diğer bir mesele değerli arkadaşlar, bu asgari ücretin en temel sorunu ne? Siz sürekli, şimdi bütçede de var, dünya kadar sermaye istisna tanıdınız, vergi muafiyeti tanıdınız ama bu ülkedeki çalışan milyonlarca işçinin ücreti olan asgari ücreti hala vergiden istisna tutmuyorsunuz. Neden? Oysa ki bugün asgari ücretin en başta vergiden istisna tutulması lazım, vergi dışı tutulması gerekiyor ama siz ne yazık ki bunu yapmıyorsunuz ve bu konuda yeniden ve yeniden sermayeyi destekleyen politikalara belirliyorsunuz. Asgari ücretin aylık olarak belirlenmesi gerekiyor değerli arkadaşlar ve yoksulluk endeksine göre yoksulluk ücretinin en az %50'si olması gerekiyor. Bu da yetmez. Özellikle büyük kentlerde, metropollerde, İzmir, Ankara, Kocaeli, Bursa gibi büyük metropollerde asgari ücretin üzerine ek olarak şehirdeki yaşam maliyetini gözetecek ek gelirlerin, ek düzenlemelerin yapılması gerekiyor. Özellikle barınma ve ulaşım gibi büyük kentlerde daha pahalı olan ve
Tamamlayın Sayın Koçyiğit.
Teşekkür ederim. Ulaşım ve barınma gibi meselelerde asgari ücretli büyük kentlerde ek destek sağlanması gerekiyor ki bu insanlar yaşama tutunabilsinler ve yaşamlarını gerçekten insan onuruna yaraşır bir çalışma sistemi ve insan onuruna yaraşır bir yaşamları olabilsin. Diğer bir şekilde asgari ücret tespit komisyonunun yapısı değiştirmelidir. Göstermelik olarak toplanan ama sermayeden karar yana karar alan bu tespit komisyonunun işçiler nezdinde bir karşılığı yoktur değerli arkadaşlar. 5 hükümet, 5 sermaye, 5 de yandaş sendikayı yan yana getiriyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki biz asgari ücret tespit komisyonu böyle çalışıyor. Demokratik değil, katılımcı değil, sınıfı gözetmiyor, işçiyi gözetmiyor, emekçiyi gözetmiyor. Bunu söylememiz gerekiyor. Diğer bir mesele de mevcut rejimi ayakta tutan emek rejimi.
Selamlayın Sayın Koçyiğit.
Mevcut kurduğunuz bu emek rejimi sizin antidemokratik sisteminizin en temel sayacını oluşturuyor. Örgütsüz, sınıfı örgütsüz bırakan, yandaş sendikaya kanalize edilen, grevleri yasaklayan, her işçi direnişini jopla, tazikli suyla, polis zoruyla bastıran bu mevcut rejim, bu yeni emek rejimi değişmeden bu ülkede işçiden yana, sınıftan yana bir düzen oluşamaz. Bu nedenle bunun da değişmesi ve sizin pompalayıp büyüttüğünüz yandaş sendika sisteminin hızlı bir şekilde lağvedilmesi gerekiyor diyor. Genel kurulu selamlıyorum.